Şimdi şöyle yapalım. Her bir soru için size yaklaşık bir dakika vereceğim. İlk önce birinci soruya bakalım. Ben bir dakika sonra yanıtlar dediğimde yazmanızı rica ediyorum. Birer birer gidelim bu şekilde. Önce ilk soruya bakalım. Evet, şimdi yanıtları alayım arkadaşlar. Birinci soru için cevabınız nedir? Örnek olan hangisi acaba? Hmm. Evet, e, çoğu arkadaşım yanıt verdi. E, bir arkadaşım Denizli e, demiş, diğer arkadaşlar e, Ceyhan dediler. Doğru cevabımızın Ceyhan olması gerekiyor arkadaşlar. E, büyüme hatırlayacaksınız e, temelde niceliksel olarak ifade edilen bir e, de gelişim sürecine eşlik eden bir değişim, değişiklik olması gerekiyor. Dolayısıyla e, sağlıklı beslenen bir çocuğun e, boyunun uzaması büyümeyle ilişkilidir diyebiliriz. Bu arada Denizli diyen arkadaşım için şunu hatırlatayım. Anlamak olgunlaşmayla, zeka ile ilişkilidir, büyümeyle değil. Dolayısıyla bu şekilde anlamak, kavramak gibi ifadeler verildiğinde aklımıza zeka ve zeka da olgunlaşma olduğu için, olgunlaşma ile ilişkili olduğu için aklımıza olgunlaşma özelliği gelmeli. Bu arada şunu da hatırlatayım. Adana'daki de olgunlaşma ile ilişkili bir e, örnektir. E, Denizli'deki de olgunlaşma ile ilgili bir örnektir. Ceyhan'daki de doğru cevabımız. E, şimdi ikinci soruya bakalım. Ben yine sizi bir dakika kadar bekleyeceğim. Ardından cevaplarınızı isteyeceğim.
Arkadaşlar, üç arkadaşım cevap verdi bu soruya. Diğer arkadaşların cevaba ulaşmakta zorlandıkları sonucunu mu çıkarmalıyım acaba bundan? Şimdi burada öncelikli olarak gözlemle örnek olay incelemesi arasındaki farkı size hatırlatayım arkadaşlar. Gözlem tek belli bir konuda olur. Yani oyun oynamayı gözlemleyebilirsiniz. Sadece oyun oynamayı gözlemlersiniz o zaman. Uyku saatiyle ilişkili gözlem yapabilirsiniz. O zaman sadece uyku saatini gözlemlersiniz. Beslenme tarzı ile ilişkili gözlem yaparsanız sadece beslenme tarzını gözlemlersiniz. Yani bir kişi eğer beslenme tarzı, uyku saati, oyun oynama süresi, ders dinleme biçimi gibi başka başka davranışları gözlemleniyorsa buna gözlem demek uygun olmaz. Gözlem belli bir konudaki davranışlarla ilgili olur arkadaşlar. Burada bizi Ceyhan seçeneğine, yani örnek olay incelemesi doğru cevabına götürmesi gereken iki ipucundan biri bu. Farklı farklı konular var burada incelenen. Beslenme tarzı, ders dinleme biçimi, oyun oynama süresi gibi. Bir bu. Bir diğer önemli ipucu da ayrıntılı ifadesi var arkadaşlar madde kökünde. Ayrıntılı incelemek. Dolayısıyla gözlem de ayrıntılı denilebilir belki ama gözlem bu şekilde farklı farklı konularla ilgili olmaz. Hem ders dinleme biçimi hem beslenme tarzı şeklinde olmaz. Dolayısıyla da farklı farklı konularda bireyi ayrıntılı olarak inceliyorsak bu örnek olay incelemesi yönteminin kullanıldığını gösterir. Bu betimsel bir yöntemdir ve tek bir kişi ya da küçük bir grubun ayrıntılı olarak incelenmesi demektir arkadaşlar. Örnek olay incelemesi. Dolayısıyla da cevabımız Ceyhan olmalıydı ikinci soruda. Şimdi e, üçüncü soruya geçelim arkadaşlar. Üçüncü soruyu da şöyle sizin için görünür hale getireyim. E, üçüncü soruya bakalım, ardından üçüncü soru için cevaplarınızı alacağım.
Evet arkadaşlar, cevabınızı alayım. Ee, Ceyhan, Bursa, Denizli, Adana. <laughs> O farklı farklı cevaplar var. Ceyhan, Bursa, Denizli, Adana. Hmm, bir tek E yok galiba. Peki o zaman e, bu kavramları e, konuşalım arkadaşlar. E, önce buna geçmeden e, bir arkadaşımın e, sorusu vardı. E, he, soru değilmiş. Özlem demiş ki ben gelişim özelliğini incelemiş diye düşünüp gözleme gittim. E, gelişim özelliği e, derken tabii gözlem e, hangi konudaki gelişim özelliği olduğunun tespiti gerekir e, öğretmen. Yani gelişim özellikleri e, dediğimizde örneğin e, bir çocuğun ders dinleme biçimi ve uyku tarzı mesela hangi gelişim özelliğiyle ilgili olabilir? Uyku tarzı. Bunlar çok farklı şeyler. E, uyku tarzıyla ders dinleme biçimi. E, dolayısıyla gelişim özelliği diye genel bir kavramın içine almaya çalışmak doğru olmaz diyebiliriz. Şimdi e, üçüncü soruyla ilişkili e, konuşalım biraz. E, Denizli şema e, öncelikli olarak doğru cevabımız arkadaşlar. Niçin doğru cevabımız diyecek olursak, her yeni öğrenme bir şema geliştirmektir. Bir şema oluşturmaktır. Her yeni öğrenme. Yani ben az sonra size epigenetik kavramını açıklayacağım ve burada e, bu dersi takip eden çoğu arkadaşım için e, bu yeni bir kavram olacak, epigenetik kavramı. Çünkü çoğunuzun bilmediğini zannediyorum. Ayrıntı bir kavramdır çünkü. İşte siz epigenetik kavramını az sonra öğrendiğinizde bir yeni şema oluşturmuş olacaksınız. Artık epigenetik diye bir kavrama dair zihninizde bir şema olacak. Dolayısıyla da bebek için de e, bebek e, çeşitli denemelerin sonucunda bir şey öğrendiğinde buna yeni şema oluşturdu dememiz gerekiyor. Dolayısıyla da üçüncü soruda cevabımız Denizli olmalıydı. Peki, peki Kübra öğretmenim de sormuş, epigenetik nedir diyecek olursak. Epigenetik Erikson'un kullandığı bir kavramdır arkadaşlar. E, kişilik gelişiminde psikososyal kuramı ortaya koyan kuramcı, hatırlayacaksınız. İşte şu temel güvene karşı güvensizlik, özelliğe karşı kuşku, utanç vesaire. O evreleri ortaya koyan, e, psikososyal kuramı ortaya koyan Erikson'un kullandığı bir kavramdır. Epigenetik anlamı da şudur. Kişilik gelişimi önceden kestirilebilir demektir epigenetik. Yani önceden kestirilebilir derken hangi yıllarda hangi özelliklerin öne çıkacağını biliyoruz demektir epigenetik. Hatta bir benzetme yapar bu kavramı açıklarken Erikson der ki nasıl ki der anne karnındaki bebeğin hangi haftada, hangi ayda hangi özellikleri göstereceğini önceden biliyorsak, kestirebiliyorsak aynı şeyi kişilik gelişimi için de söyleyebiliriz. Örneğin on iki ile on sekiz yaşlar arasında bir kimlik kazanma, bu konuda bir kriz yaşıyoruz. Ya da hayatın ilk bir, bir buçuk yılı ile üç yaş arasındaki döneminde özellikle ilişkili bir dönem yaşıyoruz şeklinde kişilik gelişiminin önceden kestirilebilir evrelerden oluştuğunu savunan görüş diyebiliriz arkadaşlar. Bu arada Adana diyen arkadaşlarımı kınarım üçüncü soruya. Çünkü öğrenecektir diye bitiyor arkadaşlar soru. Öğrenerek olmaz olgunlaşma. Ben isim vermiyorum şimdi. İsim vermiyorum kimlerin Adana dediğiyle ilişkili olarak isim vermek istemem. Ama bir şeyi öğreniyorsak ona olgunlaşma diyemeyiz arkadaşlar. Olgunlaşma doğuştan getirilen potansiyelin bir davranışı yapabilecek düzeye ulaşmasıdır. Öğrenerek olmaz. Öğrenerek olana da olgunlaşma denilmez. Şimdi dördüncü soruya geçebiliriz artık. Ben bekliyorum dördüncü soru için sizin okumanızı. Arkadaşlar bu soru kısa, o yüzden daha zaman verebiliriz. otuz saniye yeterli oldu herhalde. Dördüncü sorumuzda büyümenin ölçütü değildir diye sordum. Az önce arkadaşlar size çok önemli bir bilgi verdim. Dedim ki zeka büyümeyle değil olgunlaşmayla ilişkilidir. Burada da bu bilgiyi kullanmamız yeterliydi aslında. A, B, C ve E büyümenin evrensel ölçütleri. Ama e, zeka büyümenin değil olgunlaşmanın ölçütüdür. Dolayısıyla da e, Denizli olması gerekiyor dördüncü sorumuzun cevabı. Peki devam edelim. E, beşinci sorumuza bakalım arkadaşlar. E, bekliyorum soruyu incelemeniz ve cevaplamanız için. Beşteyiz.
Öncelikle Betül iki şık aynı demiş. Hayır, aynı olan şıklar yok. Bakalım olgunlaşma, türe özgü hazır oluş, yaşantı, büyüme, hazır bulunuşluk. Beş tane cevap ver öğretmenim. Aynı olan şık falan yok. Dolayısıyla da B diyen arkadaşlarıma da kınamam gerekiyor. Çünkü B'de türe özgü hazır oluş var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Oysa yaşantı olması gerekiyor doğru cevabımızın. Ee, yaşantı doğru cevabımız. Ee, yani yaşantı e, doğru cevabımız derken burada e, geçirilen yaşantıların bireylerin e, önemi, bireyler açısından önemi. Ya şimdi bana sebep yok, yaşantıda da böyle yazıyor falan. Orada B onu olmadığı belli arkadaşlar. Bunlara gerek yok yani. Gerek yok bunlara. B olmadığı belli hala bu şekilde. Ya yapmayın lütfen, lütfen, lütfen. Neyse arkadaşlar, yaşantı burada doğru cevabımız. Çünkü e, öncelikli olarak e, önceden kişinin başından geçenlerin arkadaşlarıyla oynamasının gelişimdeki önemi, yani yaşantı doğru cevabımız. Heh, şöyle Kübra öğretmenim, işte bunlar, bak görmek istediğim bakış açısı bu. Tabii ki idare edeceğim. Böyle birbirimizi anlayacağız, anlayacağız. Bunlar doğal. Ee, şimdi altıncı soruya bakalım arkadaşlar. Ee, altıncı sorun için sizi bir dakika kadar bekliyorum. Evet, e, galiba bütün arkadaşlarım doğru cevapladılar. E, kutluyorum. E, doğru cevabımız Adana. E, gelişimde kritik dönemler vardır. E, burada tabii e, belli bir zaman dilimine vurgu yapılmasını yakalamanız önemli arkadaşlar. Hayatın ilk üç yılında burada örnek verdiğim bebek olumsuz bazı yaşantılar geçirmiş ve daha sonra da bunun telafisi mümkün olmamış. Çok iyi yakaladınız. Adana gelişimde kritik dönemler vardır. Tabii telafisi mümkün olmamış derken bazen e, çok zor da olsa telafisi mümkün de olabilir. Kritik dönem için onu da hatırlatayım. Bazen mümkün olmaz, bazen zor da olsa telafisi mümkün olabiliyor. altı Adana dedik. E, yedinci soruya bakalım şimdi. Yedinci soru için sizi bekliyorum.
Evet arkadaşlar, e, bakalım sorumuzun cevabına. E, iki arkadaşım, e, yanlış görmediysem iki arkadaşım Bursa seçeneğine gittiler ama e, çoğu arkadaşımızın işaretlemiş olduğu gibi Denizli e, doğru cevabımız arkadaşlar. E, hazır bulunuşluğun birçok e, bileşeni vardır hatırlayacağımız gibi. Hemen hatırlatayım bu dört temel bileşeni. Bir tanesi ilgi istek. E, matematik dersini sevip sevmediği bu çok yakından ilişkilidir ilgi istekle. Dolayısıyla bunu söyleyemeyiz arkadaşlar. İlgi istek hazır bulunuşluğun bileşenlerinden bir tanesidir. Bir diğeri olgunlaşma hatırlayacaksınız. Bir diğeri ön bilgiler. Yani o konuyla ilgili daha önceden öğrenmesi gerekenler. Örneğin yedinci soruda Adana bu ön bilgilere örnek. Ve bir diğeri de genel sağlık durumu. Edirne'deki de buna örnek. Kulaklarının sağlıklı duyup duymadığı. Dolayısıyla olgunlaşma, ön bilgiler, ilgi, istek, yetenek, beklenti gibi özellikler ve genel sağlık durumu. Bunlar hazır bulunuşluk düzeyinin bileşenleri, hazır bulunuşluğun bileşenleri. Oysa Denizli'deki akranlarıyla sağlıklı ilişki kurup kuramadığı bölme işlemi için bir hazır bulunuşluk değişkeni değil arkadaşlar. O yüzden de çoğu arkadaşımın söylediği gibi Denizli doğru cevabımız. Sekizinci sorudayız.
Arkadaşlar e, zannediyorum çoğu arkadaşım cevapladı ve çoğu arkadaşım da doğru cevapladı. E, Ceyhan e, doğru cevabımız burada. Edirne ve Denizli diyen arkadaşlarım için o seçenekleri de açıklayayım. Bir kere burada çok önemli bir ipucu var arkadaşlar. Bağlanmayı erteler. Zaten moratorium erteleme demek. Hatta e, moratorium kimlik ertelenmiş kimlik statüsü diye de Türkçe'ye bazen çevriliyor. Sınavda da bazen ertelenmiş kimlik diye seçeneklere yazılabiliyor. O yüzden bir kişinin bağlanmayı, bir kimliğe bağlanmayı, mesleki konuda ya da bir başka konuda karar almayı ertelediği ifadesi varsa hemen moratorium kimlik statüsüne gitmeniz gerekir. Ee, hazırlanma, zaman kazanma gibi e, ek ipuçları da var soruda. Denizli ve Edirne niye olmuyor onu da söyleyeyim arkadaşlar. Ters kimlik ki bazen negatif kimlik ya da olumsuz kimlik diye de Türkçe'ye çevrilebilir. Bu anne babaya tepki kimliğidir. Madde kökünde buna dair bir bilgi yok. Anne babaya tepki amaçlı e, bu çalışmanın yapıldığı ile ilişkili bir bilgi yok. Dolayısıyla ters kimlik diyemeyiz. E, ve bir de dağınık kimlik de olmaz. Dağınık kimlikte e, kişi araştırma yapmaz arkadaşlar. Dağınık kimlik için bir arayış da yok, bir bunalım da yok denir hatırlayacaksınız. Oysa soruda şunu görüyoruz. Bazı kimlik örüntülerini deneyerek araştırma yapar. Bu dağınık kimliği elememiz için yeterli. Bu arada Özlem devamını okumadım ben demiş. Arkadaşlar o zaman çok kritik bir bilgiyi sizinle paylaşayım. Soruları okuyarak cevap vermek çok işe yarar. Bu aklınızda olsun arkadaşlar. Soruları okuyup cevap verin. Bu sınavda göreceksiniz çok işinize yarayacak. Evet, bu önemli ipucundan sonra e, gelelim. E, işte önemli ipuçlarını artık verdik Özlem öğretmenim. Bundan sonra sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. E, dokuzuncu soruya gelelim şimdi. E, dokuzuncu soru için bekliyorum sizi. Evet. E, dokuzuncu sorumuzun cevabı Dokuzuncu sorumuzun cevabı çoğu arkadaşımın bulduğu gibi Ceyhan olmalıydı arkadaşlar. E, meta analizin tanımı var aslında burada. E, birden çok çalışmanın sonuçlarını sentezleyerek birleştirme. Bu ifade bizi meta analize götürmek için yeterli arkadaşlar. Birden çok çalışmanın sonuçlarını sentezleyerek birleştirme. E, gözlemde birden çok çalışmanın e, belli bir konuda yapılmış çalışmanın sonuçlarını sentezlemek yok. Bizzat izlemek var gözlemde. Adana diyemeyiz. Örnek olayı incelemesi de e, tek bir kişi ya da küçük bir grubun ayrıntılı incelenmesidir. Birbirinden bağımsız birçok çalışmanın sonuçlarını yani bulgularını sentezlemek, birleştirmek bizi meta analize götürmesi gereken bir ipucudur. Arkadaşlar bu meta analiz son on beş yirmi yılda gelişim psikolojisi alanında çok ön plana çıkan bir e, tekniktir. Çağdaş önemli bir yoldur. Sınavda sorulursa sürpriz olmayacaktır. Bu yüzden meta analiz kavramını hatalı yapan arkadaşlar için bu özellikle e, öğrenme fırsatı olsun. Arkadaşlar e, korkarım e, bize ayrılan sürenin sonuna geldik e, şu anda. E, hatta bir dakikada geçmişiz. Sizin e, bundan sonra bir dersiniz daha olduğu için e, molanızdan, dinlenmenizden yemek istemem. E, sadece bitirirken şunu rica ediyorum. Bu şekilde ilk dersi e, konu tekrarını, ikinci dersi soruya ayırmak nasıl oldu? on üzerinden bir puan yazar mısınız buna? Yani on böyle süper oldu. dokuz işte çok iyi oldu ama e, vesaire. Bir de e, berbat olsun. bir ile on arasında bir puanlama. E, evet, e, siz bunları yazarken bir arkadaşım kaçırdım isminin kim olduğunu. Onuncu sorunun cevabını sormuş. E, onuncu sorunun cevabı e, Bursa, e, mizaç olmalıydı çözen arkadaşlar için. E, onu da hatırlatayım. Bu arada e, Kübra öğretmenim on hatta daha çok e, soru demiş. E, bu fikri paylaşan arkadaşlar var mı? Konu anlatımı daha azaltılabilir, e, soru daha çok olsun diyen arkadaşlar varsa bundan sonraki derslerimizi bu şekilde planlayayım arkadaşlar. Yoksa böyle bir ders soru, bir ders tekrar iyi mi? Soruyu artıralım diyen arkadaşlar soru sayısını. E, soru sayısını. Ders on birde başlıyor. He, soru üzerinden konu özeti gibi. Ha, peki o zaman e, rehberlikte öğleden sonra saat üçte e, rehberlik dersimizde böyle yapalım. E, daha sonra da gelişimi de bu şekilde deneriz arkadaşlar. Sorular üzerinden gideriz. Konu tekrarımızı da sorular üzerinden yapmış oluruz. Peki öyle yapalım o zaman. E, peki bugün burada bitiriyoruz. E, teşekkür ederim. E, Rehberlikte bir de e, sorular üzerinden e, sadece gitmeyi deneyelim. Daha verimli olursa bundan sonra bu şekilde sürdürürüz. Üçteki rehberlik dersine katılabilecek arkadaşlarla orada görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar.